İyi günler. Ben uzman diyetisyen Hıdır Sulak. Selçuk Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünden mezun oldum. Akabinde Harran Üniversitesi'nde iyon kanallarıyla kanser tedavisi üzerine yüksek lisans tezimi tamamladım. Ee, şu anda Mersin ve Şanlıurfa'da diyetisyenlik hizmeti vermekteyim. Obezite, e, beden kitle indeksinin bazı parametreler arasında değişkenliğine bağlı olarak derecelendirilen bir rahatsızlık türüdür. İdeal aralık on sekiz buçuk ila yirmi beş buçuk aralığıdır sağlıklı bireyler için. Tabii bunlar yaş parametrelerine göre e, lokal değişiklikler gösterebilmektedir. yirmi beş buçuk ila otuz arasına e, hafif kilolu bireyler demekteyiz. otuz ila otuz beş buçuk arasına tip bir obezite, otuz beş buçuk ile e, otuz beş buçuk ve üzerine tip iki obezite diye isimlendirmekteyiz. Genelde obezite bilinir ama kilo ile ilgili diğer rahatsızlığımızda e, beden kitle indeksinin on sekiz nokta beşin altına düşmesi anorektik durumlardır. Bunlar da e, metabolizmadaki kas ve yağ dokusunun aşırı miktarda e, düşmesine sebebiyet veren durumdur. Biz yağları sadece bizi soğuktan koruyan ya da e, kilo fazlalık olarak görürüz. Ama yağlar sinirsel iletişim dahil birçok organın ya da uzvun e, görevini yerine getirmesinde de rol almaktadır. Obezite e, genelde aşırı metabolizmadaki yağ oranının yükselmesiyle alakalı bir durum. E, yağ oranının belli bir oranın üstüne çıkması e, tabii bazı rahatsızlıklara da sebebiyet verir. Bunların e, birincisi e, tabii ki kalp damar rahatsızlıklarıdır. Aşırı miktarda kan değerlerinde özellikle trigliserit, kolesterol, iyi huylu dediğimiz H D L'nin düşmesi, kötü huylu dediğimiz e, L D L'nin yükselmesine sebebiyet vermektedir. E, bu da metabolizmada bazı aksaklıklara sebebiyet verir. Onun dışında diyabeti tetikler, onkolojik rahatsızlıkların e, artmasında sebebiyet vere, e, sebebiyet oluşturur. E, aşırı miktarda e, yağ birikimi aynı zamanda anemiye sebebiyet verir. E, bu şekilde kıyaslayacağımız birçok rahatsızlık vardır ve biz genelde şunu deriz. E, metabolizmanızdaki farklılıklar ya da deformasyonlar sizin kan değerinizdeki bazı parametrelerin e, olması gerekenin dışında seyrettiğini bize gösterir diye açıklayabiliriz. Obezitenin genelde belli bir yaş aralığı yok zaten. Yani e, hayatın her anlamında e, karşımıza çıkabilir. Bu doğumdan e, vefat edinceye kadar karşımıza çıkabilecek bir problem. Ama ortaya çıktığı aralığın e, üzerine gidileceği dönem çok önemlidir. Kadınlarda ve erkeklerde belli aralıklarda bu değişkenlik göstermektedir. Kadınlarda en çok e, kırk beş elli yaş sonrası obezite oranı artış gösterir. Bunun en büyük sebeplerden, sebeplerinden biri de kadınların menopoza girdikten sonra vücutlarındaki östrojen hormon, hormonunun düşüş yaşaması, buna bağlı olarak testosteron hormonuyla bir denge içerisine girmesidir. Bu da kadınlarda vücut e, kilo toplama tipi olan android tipten apple tipe geçişi sağlıyor.
Android tip dediğimiz e, kilo alma biçimi genelde basenlerde aşırı miktarda yağ birikimine sebebiyet vermektedir. Erkeklerde ise apple tipi, yani elma tip dediğimiz özellikle batın boşluğu, bel çevresi, yani e, simit dediğimiz göbek simidinin etrafında yağlanmaya sebebiyet vermektedir. E, kadınlarda belli bir dönemden sonra e, zaten Android dönemde biriktirdiği yağ dokusuna mütakip bir de Apple tipi müte-, e, yağ dokusu biriktiğinde obezite biraz daha e, fazla görülmeye başlanıyor. Erkeklerde ise bu durum, <laughs> şimdi bir Urfa'da bu soruya cevap verince şunu söyleyeceğim, evlendikten sonra oluyor. Yeni gelinler evlilik maharetlerini göstermeye çalışıyor. Bunun için yağlı, şekerli besinleri dayıyorlar. E, hayatımızın her alanında yediğimiz, tükettiğimiz öğünlere dikkat etmeliyiz. E, böyle bir öneride bulunabiliriz bunun içinde. E, obezite için e, tabii genelde e, sağlık, e, Türkiye'deki sağlık sisteminden bahsedecek olursak, İlk önce hastaneye başvurduğunuzda dahiliye servisine başvurulur ya da endokrinoloji servisine. Buradan sevk ile diyetisyene siz yönlendirilirsiniz. Ee, bu konuyla ilgili başvuracağınız veya size yardımcı olacak e, kişiler diyetisyenlerdir. Diyetisyenlere gittiğinizde ilk etapta sizden e, tam kan sayımı, hemogram veya diğer, diğer kan gerekli gördüğü diğer kan para-, parametrelerini isteyeceklerdir. Her birey kendine özgüdür. E, çünkü oluştuğu obezitenin kişiye özgü oluşma durumu da mevcut. Bir sorunu çözmek için ilk önce sorunun nereden kaynaklandığını tespit etmek gerekiyor. Yani şöyle söyleyebiliriz. Tedaviye geçmeden ilk önce, ilk önce teşhis, tanı kısmı bizim için önemli. İlk önce sorunu çözmek gerekiyor. E, farmakolojik bir etken gerektirmiyor ise, sadece beslenme düzeniyle alakalı bir sorun ise diyetisyen e, gerekli diyet programlarını oluşturarak direkt tedaviye başlar. Ama bunun yanı sıra günümüzde psikolojik etmenler, e, bunun dışında fizyolojik olarak bazı organların, bezlerin eksik veya noksan çalışması veya fazla çalışması, bu tür durumları da tespit edildiğinde endokrinoloji servisinden veya diğer servislerden farmakolojik destek alarak diyet tedavisine devam edilebilir. Daha çok yemek yiyerek <laughs> baş edebilir diyebilirim. Şöyle söyleyeyim, insanlar genelde toplumumuzda şöyle bir sorun var. Aç kalınca kilo vereceğini, spor yapınca kilo vereceğini, çok yiyince kilo alacağını düşünüyor. Kısmen doğru. Ama ben hep şunu söylerim. Biz bu mesleğin eğitimini almış, yıllarımızı vermiş insanlarız. Sokakta herhangi birine mikrofonu çevirdiğimizde, yani bunun ismi örneğin Ayşe teyze olsun. Ayşe teyzeye bile mikrofonu çevirdiğinizde kilo vermek istiyorum Ayşe teyze dediğinizde size söyleyeceği şey şu olacak. Ekmeği kıs yavrum, azıcık da koşuver yavrum diyecek. E bir diyetisyene geldiğinizde de aynı cevabı alıyorsanız e, bunda bir sorun var demektir. Ben genelde e, danışanlarıma şunu tavsiye, e, şu şekilde diyete başlatırım. Verdiği kilonun kalıcı olmasını da istiyor ise Aç kalmadan ve spor yapmadan kilo verme evresini bitirmesini tavsiye ederim. Burada altını çizeyim. Sadece kilo verme evresinde spor yapmasını istemem. Belli bir aşamaya kadar. Çünkü verdiği kilonun kalıcı olmasını isterim. Bir insan aç kalarak ya da spor yaparak kilo verirse açlığı ya da sporu bıraktığında verdiği kiloyu geri alacaktır. Ee, ben hep şunu derim. Bu metotla kiloyu verin. Kilonuzu sonra sabitleme protokolü vardır. Kilo sabitleme. Dengeleme protokolüne uyun. Hayatınızda sadece bir defa diyetisyenin kapısını çalın. İşiniz bittiğinde ben dahi hiçbir diyetisyene ihtiyacınız kalmasın.